Merhaba arkadaşlar, şimdi bu sizlerle birlikte ben YouTube'da yeniyim. Size parkurumu göstereceğim. Ee, mesela e, çekiyorum çünkü parkurumda mesela istediğiniz şeyleri ne eklemeliyim, onun için çekiyorum. Şimdi açılıyor dünya. Ne olur ne olmaz diye siz de sevdiğiniz dünyaların ikincisini, kopyasını oluşturun ki birisine zarar marar istemediğiniz bir şey gelirse şu olsun. Evet, şimdi benim böyle bir parkurum var. Bu ilk parkurum. Arkadaşlar buraya geliyorsunuz. Buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya. Şu slime'ı öldürelim. Buradan buraya, sonra buraya geliyorsunuz. Ama buradan buraya atlamak yasak. Buraya atlayacaksınız. Ama buradan buraya atlanmaz. Neden? İki blok. Kırmak da yasak. O yüzden bunu açıyorsun. Bakın. Sonra bunu böyle buradan buraya, sonra buradan, sonra bu merdivenden bu merdivene çıkıyorsunuz. Sonra buna çıkıyorsunuz. Sonra bu merdivene çıkıyorsunuz. Sonra ay bu merdivene çıkıyorsunuz. Sonra buna çıkıyorsunuz. Sonra en üstte gidip slime bloğa atlıyorsunuz. Taşa geçiyorsunuz. Sonra bu taş blokun buradan bu taş bloğuna, sonra buraya geçeceksiniz. Burası kapalı. Bir dakika. Şuna şu bağlantılar. Şimdi buraya geleceksiniz. Size göstereyim içine. Buraya geliyorsunuz. Oradan buraya açıyorsunuz. Bakın burada bir blok var. Oraya atlanmıyor. O yüzden bunu bir tık yükselttim oradaki bir makinizmalarla. Sonra buraya atlıyorsunuz. Sonra oradan buraya atlıyorsunuz. Sonra demire geçiyorsunuz. Bunu kapatalım. Ha, şimdi bu demir bölmeyi de bu demir yerde şanter kapalı olsun. Buradan geliyorsunuz, buradan geliyorsunuz, buradan buradan gelip buraya atlayıp buraya atlayıp buraya atlıyorsunuz. Sonra çok yükseliyorsunuz. Slime bloklar var. Oradan böyle atlıyorsunuz. Ama böyle atlayıp atlıyorsunuz. Ama buradan böyle atlanması yasak. O yüzden geliyorsunuz. İlk baştaki şanteri açmanız lazım ki bu böyle olsun ve siz böyle atlayın diye.
Sonra altın yere geçiyorsunuz. Buradan buraya geçiyorsunuz. Buradan buraya geçiyorsunuz. Bak burada bir şey kalmışım. İpucu sandıkta altın var. Onu kullan. Sandıkta altın bloklar var. Bu altın blokları, bu merdiveni, bunlar ipucu ham şeyler. Bunlara böyle altın bloklar koyup böyle bir merdiven yapmanız lazım. Sonra burada enderpearl'ler var. Enderpearl'leri atıp buraya ışınlanıyorsunuz. Sonra bu parkuru tamamlayıp kapıyı açıyorsunuz. Yazıyor ki yeniden doğma noktası ayarla. Yoksa işte zombiler var. Hepsinde kasket var. Ama onunki farklı. Bir tanesininki farklı. Ve kılıç var. Kılıç yok. Tamam, tamam. Kılıç yok. Ee, kardeşimin kusuruna bakmayın. Elindeki çürük etler var. Çünkü ben bir sürü koydum. Sonra yerlere kasket attığım için bunları da aldı. Almayanlar sabah yaptım. Öldüler. Onun etleri. Sonra buradan zıplaya zıplaya geliyorsunuz. Aşağıya iniyorsunuz. Burada sular var. Siz su olduğuna bakmayın. Lavdır. Hepsi öyle. Bu arada burada kafanız karışmasın. Böyle sonra buraya atlayıp sonra buraya atlıyorsunuz. Buradan böyle atlamak yasak. Bu, bu parkuru tamamlıyorsunuz. Sonra buradan buraya atlıyorsunuz. Kapıyı açıyorsunuz ama burada tuzaklar var. Bakın ip var ve onlarda zehirli ok var. beş saniye. Sonra bu, bu parkuru tamamlıyorsunuz ve son, son yere geliyorsunuz. Bu son yere ne yapmalıyım? Ödül mü yapmalıyım yoksa bir bulmaca mı yapmalıyım? Yorumlara yazın. Evet. Şimdi görüşürüz.